Merhaba, Gizemli Masallar Ormanı'na hoş geldiniz. Bu masalı dinlerken keyif alacağınızı umuyoruz. Eğer videomuzu beğenirseniz kanalımıza abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Hikayemizi daha fazla kişiye ulaştırmak için desteğinizi bekliyoruz. Şimdi kahramanımızın gizemli macerasına hazır olun. Defne kayıp kelimelerin peşinde. Defne kütüphanenin rafları arasında dolaşırken garip bir şeyler fark etti. Tozlu bir kitap kapağını açıp yerine koyduğunda başka bir raftan bir sayfanın hafifçe kıvrıldığını gördü. Bir an için bunun sadece bir tesadüf olduğunu düşündü. Ancak yürüdükçe fısıltılar hafifçe duyulmaya başladı. Bir kitabın sayfaları hafifçe titriyor, içinden belli belirsiz kelimeler duyuluyordu. Merakı iyice artan Defne, sesin en eski ve tozlu kitaptan geldiğini fark etti. Kalbi heyecanla çarparken kitabın kapağına dokunduğu an her şey değişti. Bir anda sayfaların arasına çekildi ve kendini bambaşka bir dünyada buldu. Şaşkınlık içinde gözlerini kırpıştırdı. Devasa kitap kuleleriyle dolu bir kitap evreninin içindeydi. Etrafında uçuşan sayfalar, mürekkep kokusu ve fısıltı gibi hafif bir hışırtıyla yankılanan kelimeler vardı. Zemindeki sayfalar yumuşaktı ama ara sıra mürekkep lekelerine basınca ayaklarının altı hafifçe kayıyordu. Önünde uzun sakallı, güler yüzlü bir adam ve onun omzunda duran bir kitap kurdu duruyordu. "Hoş geldin Defne, ben Bilge Kitap, bu da dostum Mırmır, senin buraya gelmeni bekliyorduk" dedi. Defne şaşkınlık ve korku içinde "Ama nasıl? Ben sadece bir kitaba dokundum" diye sordu. Mırmır neşeyle kuyruğunu sallayarak "Evet ama sıradan bir kitap değil. Bu hikayelerin içinde kaybolmuş bilgileri kurtaran büyülü kitap" dedi. Bilge Kitap gülümseyerek "Bazı sayfalar kayboldu ve hikaye tamamlanamıyor. Eğer onları yerine koyamazsak bu dünya sonsuza kadar eksik kalacak. Ancak senin merakın ve cesaretin sayesinde her şeyi düzeltebiliriz" dedi. Defne'nin kalbi hızla atmaya başladı. Bir yanıyla heyecan doluydu ama diğer yanıyla korkuyordu. İlk başta geri adım atmak istedi. Ya yapamazsam, ya kaybolursam diye düşündü. Ellerini sıkıca yumruk yaptı. Ben cesurum diye mırıldandı kendi kendine. Derin bir nefes aldı, sonra kararlı bir şekilde başını salladı. "Peki, ne yapmam gerekiyor?" diye sordu. Bilge Kitap hemen cevap vermedi. Sadece elini hafifçe salladı ve önlerinde bir kitap açıldı.
Bu hikaye tamamlanmadan unutulacak, dedi sakince. Ama çözüm bulacak kişi benim değil, sensin. Sayfalar ipuçlarını kendi içinde saklar. Dikkatlice oku ve doğru kararı kendin ver. Mırmır kuyruğunu sallayarak önce cesur olmalısın. Sonra da ipuçlarını takip edip kaybolan sayfaları bulmalısın dedi. Ardından sesi biraz ciddileşti. Aslında ben de bir zamanlar kayıp bir hikayenin kahramanıydım. Ama benim masalım tamamlanmadan unutuldu. Bu yüzden burada kaldım. Hikayeler tamamlanmazsa bizler de unutuluyoruz. Defne şaşkınlık içinde ona baktı. O halde senin de bir gün kendi hikayene dönebilmen için bu sayfaları bulmalıyım, dedi. Defne hemen işe koyuldu. Dev kitap kulelerinin arasında dolaşıp kayıp sayfaları buldukça hikayenin eksik kısımları tamamlanıyordu. Ancak iş sandığı kadar kolay değildi. İlk kayıp sayfayı bulduğunda bir bilmeceyle karşılaştı. Kelimesiz bir kitap olur mu? Yazıyordu sayfanın üzerinde. Defne kaşlarını çattı. Olmaz, dedi yüksek sesle. O anda sayfa ışıldayarak yerine yerleşti. Ancak bazı ipuçlarını yalnızca kitap dünyasının içinde yaşayan karakterlerle konuşarak bulabiliyordu. Bir hikayede eksik kelimeyi öğrenebilmek için bir prense yardım etti. Başka birinde kayıp bir harfi bulmak için yaşlı bir kütüphaneciyle sohbet etti. Mırmır sevinçle sıçrayarak "Çok iyiydin ama dikkatli ol, bazı sayfalar seni kandırabilir" dedi. Defne ilerlerken bir yanlışlık yaptı. Sayfalardan birini yanlış yere koyduğunda kelimeler birbirine karıştı ve kuleler titremeye başladı. Panikle geri çekildi. Nefesi daralmıştı. "Ne yaptım ben?" diye fısıldadı. Ellerini göğsüne koyup sakinleşmeye çalıştı. Bilge kitap ona bakarak "Hikayeyi dikkatlice oku, ipucu içinde gizlidir. Yanılgını kendin fark etmelisin" dedi. Defne titreyen elleriyle sayfaları tek tek inceledi ve eksik olan doğru kelimeyi bulduğunda dünya tekrar düzene girdi. İçinde büyük bir rahatlama hissetti. "Başardım," dedi heyecanla. Ancak bir sorun vardı. Eksik sayfaların neden kaybolduğunu hala bilmiyorlardı. Derinlemesine araştırınca bazı kelimelerin unutuldukları için sayfaların kaybolduğunu fark ettiler. Hikayelerin zamanla okunmadıkça silindiğini anladı. Defne unuttukları kelimeleri hatırlamak için farklı kitapların içine girip eksik kelimeleri tamamladı.
Bir kitapta cesaretle ilgili bir kelimeyi, diğerinde dostlukla ilgili bir ifadeyi bulduğunda eksik hikaye tamamlanmaya başladı. Son sayfayı yerine koyduğunda büyük bir ışık parladı. Ancak tam her şey bitti derken Defne aniden başka bir kitabın içine çekildi. Bu sefer sayfalardan oluşan bir labirentin içindeydi. Çıkış yolunu bulmak için Mırmır'ın yardımıyla sayfalardaki ipuçlarını takip etti. "Bak, buradaki cümlede eksik bir kelime var," diye fısıldadı Mırmır. Defne dikkatlice düşündü ve doğru kelimeyi eklediğinde labirent bir anda yok oldu ve Defne tekrar kitap evrenine döndü. Gözlerini açtığında tekrar kütüphanedeydi. Elindeki eski kitap artık tertemiz ve yenilenmişti. Mırmır'ın sesi kulağında yankılandı. "Harika iş çıkardın Defne. Belki bir gün benim hikayemi de tamamlayabilirsin." Kitaplıktan hafif bir fısıltı duydu. "Teşekkürler Defne." Tam çıkarken Bilge Kitap'ın son sözleri aklında yankılandı. "Unutma Defne, her kitap bir dünyanın kapısıdır. Ne kadar çok okursan o kadar çok dünyayı keşfedersin." Defne gülümsedi. O günden sonra her kitapta yeni bir macera olduğunu anladı. Kütüphaneden bir kitap seçip okumaya başladı. Çünkü artık biliyordu. Kitaplar sonsuz hikayeler barındırıyordu. Masalımızı dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenip abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bir başka masalda buluşmak dileğiyle, sevgilerimizle.